Selamünaleyküm tekrar arkadaşlar. Şimdi şu anda Kemalpaşa'da bulunan Timberlake kaplıcalardayız. Evet, şöyle gösteriyorum bakın. Baya geniş bir bahçesi var. Evet. Ama şimdi şu anda burası tatilde tamirattaymış. Bir haftaya kadar açılacak dediler. Şöyle gösteriyorum. Hani bizim böyle Bursa'da, Bursa ilçemizde böyle bir kaplıcanın olduğunu duyuyorduk. İşte bugün gelmek nasip oldu. Gayet de güzel, gayet de temiz. Ama şimdi şu anda tadilattaymış, yani bir haftaya kadar açılacak. Bunun suyu şifalı su. Şöyle gittik, ileride bir yer var. Ayağımızı soktuk oraya. Bayanlar da ayaklarını sokuyorlar oraya. Valla bir dakika bile ayağını içeride tutamıyorsun. Çok sıcak. Timberlake şeyi, kaplıcaları. Şöyle gösteriyorum. Valla Bursa'mızda da ne güzel yerler varmış. Biz de işte böyle ilk defa böyle görüyoruz. Geziyoruz.